Arkadaşlar merhabalar, Enes Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle coğrafya soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye'de dış kuvvetler. Değerli arkadaşlar, bu soruların hepsini nereden alıyoruz? Soru bankamızdan alıyoruz ki soru bankasının linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan mutlaka ulaşın arkadaşlar. Çıkmış sorular kitabımızda var, ona da ulaşabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de dış kuvvetlerle ilgili soruları çözeceğiz. Lütfen ama lütfen emeğe saygı olarak videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ve maalesef ki izleyenlerin %90'ı takip etmiyor. Takip ederseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. Hazırsanız Böyle Sorar kampının 3. gününde Türkiye'de dış kuvvetlerle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz Böyle Sorar kampında özellikle dış kuvvetler soru çözümüne. Bu arada arkadaşlar kendi stüdyomda olmadığım için birazcık ışık problemi yaşıyorum. Ama sizin için önemli olan buradaki soruların kalitesi. Yani bana çok bakmayın burada, çok dikkat etmeyin. Farklı bir yerde olduğum için ama sorular da aksamasın diye arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir gün bile bizim için çok değerli, çok önemli sınav maratonunda. O yüzden bu atmosfere çok fazla takılmayın. Soruların atmosferine takılın diyorum ve sorumuza başlıyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki, karstik şekiller meydana geldiği alanlarda Karst topografyası adı verilir demiş. Ben kalemimi alıyorum, sizler soruya bakın. Diyor ki, kalker kireç taşı ve jips alçı taşı diğer adı, dolomit, tebeşir ve kaya tuzu gibi çözünebilen kayaçlar karstik kayaçlar yani Karst topografyasını oluşturur demiş. Buna göre yukarıdaki verilen yerlerden hangisinde karstik arazi diğerlerine göre daha az görülür diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar, hocam ben karstik arazi denildiğinde benim ilk aklıma gelen yer Batı nedir? Toroslar. 2 numaranın bulunduğu yerdir. 2 numara Batı Toroslar ve Batı Toroslar çevresinde karstik arazi yapısına çok fazla rastlanır. O zaman kesin var. Hocam ben burada gidiyorum 4 numaraya bakıyorum. Pardon 5 numaraya. Burası Küre Dağları boyunca Kastamonu'da gördüğümüz Valla Kanyonu, Horma Kanyonu, işte buralarda kanyonlar var. Yani karstik arazilerle görebiliriz. O yüzden bu da vardır. 3 numara Sivas çevresi. Hocam Sivas çevresinde bizim jips karstımız vardır. Jips arazisi çok sormuştu. Hafik Gölü vardı burada. Şimdi cevap 1 mi 4 mü? Seçenekler arasında kaldınız. Değerli arkadaşlar 4 numara Şanlıurfa Mardin çevresi. Özellikle bu kesimlerde de biz neyi görebiliriz? Karstik araziyi görebiliriz. Kireç taşına bağlı. Ancak 1 numara gördüğümüz Ege bölgesinde karstik arazi yapısını çok daha az görürüz. Yok mu hocam? Var ama diğerlerine göre daha az vardır arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı A seçeneği. Karstik araziler haritasını çok iyi okuyun arkadaşlar. Çünkü karşımıza soru olarak gelebilir.
Gelelim ikinci sorumuza. Akdeniz'den Karadeniz'e doğru üst akıntının altında ters yönlü olarak akış gösteren sulara alt ya da dip akıntı denir. Şimdi arkadaşlar ben isterseniz sizlere şu akıntıları detaylıca anlatayım. Değerli arkadaşlar, Karadeniz'den Akdeniz'e doğru bir üst akıntı vardır. Üst akıntının iki sebebi vardır. 1. Karadeniz'in Akdeniz'e göre seviyesinin fazla olması. Yani üst akıntının temel sebebi nedir diye sorarsa seviye farkıdır diyeceğiz. Çünkü Karadeniz seviye olarak daha yukarıda, Akdeniz yaklaşık olarak 40 santim daha aşağıdadır. O yüzden Karadeniz'den Akdeniz'e bir üst akıntı var. Peki hocam neden Karadeniz'in seviyesi daha fazla? İki sebebi var. 1. Karadeniz'in daha fazla yağış alması. 2. Karadeniz'in daha büyük akarsularla beslenmesi. Yani büyük akarsularla beslenmesi ve daha fazla yağış almasından dolayı Karadeniz'in seviyesi Akdeniz'e göre 40 santim daha yüksektir. Ve bu bağlamda Karadeniz'den Akdeniz'e üst akıntı vardır. Bir de bizim alt akıntımız var. Alt akıntı da Akdeniz'den Karadeniz'e doğru. Bunun en temel sebebi enlemdir. Yani güneş ışınlarının geliş açısıdır. Ne alaka hocam? Güneş ışınları Akdeniz'e daha dik açıyla gelir enleme bağlı olarak. O yüzden Akdeniz daha sıcaktır. Sıcak olduğu için buharlaşma daha fazladır. Buharlaşma daha fazla olduğu için tuzluluk ve tuzluluk daha fazla olduğu için yoğunluk daha fazladır. Tekrar söylüyorum. Akdeniz'den Karadeniz'e alt akıntı vardır. Alt akıntının en temel sebebi yoğunluktur. Çünkü Akdeniz Karadeniz'e göre daha yoğundur. Yoğunluğun sebebi güneş ışınlarının daha dik açıyla gelmesine bağlı olarak sıcaklık fazla. Yani enleme bağlı olarak sıcaklık fazla. Sıcaklığa bağlı olarak buharlaşma, buharlaşmaya bağlı olarak tuzluluk ve tuzluluğa bağlı olarak da yoğunluk fazladır. O yüzden Akdeniz'e göre Karadeniz nedir? Yoğunluğu daha azdır diyeceğiz. Yani Akdeniz'in yoğunluğu daha fazla olduğu için alt akıntı vardır. O zaman hocam sorumuzun cevabı Akdeniz'de. Akdeniz'den Karadeniz'e neden alt akıntı varmış? Çünkü enlem etkili, tuzluluk etkili, yoğunluk etkili. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3 yani E seçeneği. Gelelim 3. sorumuza. Dış kuvvetlerle alakalı bir sorumuz. Arkadaşlar bu arada ya şimdi hocam biz neye göre dış kuvvet, neye göre iç kuvvet diyoruz diyorsanız arkadaşlar iç kuvvetler orojenez, epirojenez, volkanizma, depremdir. Bunları bir önceki dersimizde Türkiye'nin yeryüzü şekillerinde sorusunu çözmüştük arkadaşlar. İç kuvvetler bunlardır. Dış kuvvetler ise akarsular ki Türkiye'de en etkili olan dış kuvvet akarsulardır. En sınırlı alanda etkili olan ise Buzullardır diyeceğiz. Akarsular, rüzgarlar, buzullar, dalga ve aşındırma, yeraltı suları bunlar dış kuvvetlerdir. Şimdi gelelim çok güzel buzullarla alakalı bir sorumuz. Türkiye'de buzulların çok etkili olmamasının nedeni arkadaşlar, Türkiye enlem olarak ne sıcak ne soğukta, tam olarak ortada, orta kuşaktadır. Orta kuşakta olduğu için, ılıman kuşakta olduğu için Türkiye'de buzulların çok etkili olamamasının sebebi enlemdir diyeceğiz. Enleme bağlı olarak 1, 2. Buzulların dağların yükseklerinde görülmesi. Bakın dağların yükseklerinde buzulların görülmesinin sebebi Türkiye'nin özel konumuyla alakalıdır diyoruz. Bu Türkiye'nin özel konumu. Niye hocam? Normalde matematik konuma bağlı olarak Türkiye'de buzulların görülmemesi gerekir. Çünkü biz ılıman kuşaktayız. Ilıman kuşakta buzulun ne işi var? Matematik konuma bağlı, enleme bağlı. Ama özel konum devreye giriyor. Diyor ki burada yükselti vardır diyor. Yükselti olduğu için bu da etkili. Kuzey yamaçta kalıcı kar sınırının daha alçak olmasının sebebi arkadaşlar bir soruda kuzey ve güney diye karşılaştırıyorsa onun cevabı kesinlikle bakı olacaktır. Türkiye kuzey yarımkürede dönencelerin dışında olduğu için bakı yamacı daima güney, gölge yamacı daima kuzeydir. Yani kuzey yamaç daha sıcakken güney yamaç daha sıcakken kuzey yamaç daha soğuktur arkadaşlar. Unutmayalım. Gelelim dördüncü sorumuza. Geliyoruz. Diyor ki Türkiye'de görülen kıyı tipleriyle ilgili dört arkadaş tartışmaktadırlar. Buna göre Türkiye'de görülen kıyı tipleriyle alakalı olarak hangi öğrencinin söyledikleri doğru değildir demiş. Bakalım. Ahmet diyor ki Türkiye'de Haliçli kıyı tipi yoktur. Çünkü ülkemizde okyanusa kıyısı yoktur. Bu soruyu izleyen arkadaşlarımın yaklaşık %70'i %80'i Ahmet'e destek vereceklerdir. Ahmet'e diyecekler ki hocam Türkiye'de kıyı tipi olarak Haliçli kıyı tipi yok. Çünkü ülkemizin okyanusa kıyısı yok. Ahmet burada doğru söylemiş diyecek. Ama Ahmet düşme oğlum. Ahmet burada düşmüş arkadaşlar. Türkiye'de Haliçli kıyı tipi vardır diyeceğiz. Çünkü özellikle çıkmış sınav sorusunda ÖSYM Haliçli kıyı tipini Türkiye'de var kabul etti. Biz de var kabul ediyoruz. Özellikle İstanbul, Haliç ve Antalya'da Köprüçay'ın ağıt kısmında Haliçli kıyı tipi görülür. Ahmet gibi sizler de lütfen düşmeyin arkadaşlar. ÖSYM çıkmış sınav sorusunda vardır. O yüzden Ahmet ne yapmış? Yine düşmüş. Seda diyor ki dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda enine kıyı görülür. Hayır, dağların kıyıya paralel olduğu Akdeniz ve Karadeniz'de enine değil boyuna kıyı tipi görülür diyeceğiz. Gitti. Enine kıyı tipi ise dağların denize dik uzandığı Ege'de görülür.
Ülkemizde mutlak konumdan dolayı fiyort ve skayer kıyı tipi görülmez. Faruk çok güzel söylemiş. Hocam Türkiye orta kuşaktadır. Eğer buzullar Türkiye'de deniz seviyesine kadar inseydi fiyort ve skayer görülürdü. Ancak Türkiye orta kuşakta olduğu için, yani Türkiye'nin mutlak konumundan dolayı Faruk'un dediği gibi fiyort ve skayer kıyı tipi görülmez. Kavaklı kıyı Ayşe diyor ki ülkemizde Mersin Silifke çevresinde görülür. Kesinlikle doğrudur. Ayşe'nin dediği de arkadaşlar Kavaklı kıyı Mersin Silifke çevresinde görülür. Doğru değildir dediği için Ahmet ve Seda'nın doğru değil. Sorumuzun cevabı A seçeneği. Evet, Çanakkale'den yola çıkan bir grup güzergah boyunca devam etmiş ve Adana'ya ulaşmışlardır. Buna göre güzergah boyunca hangi dış kuvvette rastlamamışlardır? Değerli arkadaşlar, baktığımızda ÖSYM'nin soru diline hakim olduğumuz ve ÖSYM benzeri sorular çözdüğümüz bir böyle sorar kampı yapıyoruz. Bu soru da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Sizlere daha özgün, daha rahat çözebileceğiniz soruları soruyorum burada. Bazı sorularımız kolay, bazı sorularımız ise zor ama seviyemiz her zaman ÖSYM arkadaşlar. ÖSYM bu tarz seviye sorularını seviyor. Gelsin sorumuz. Diyor ki hangisine rastlamamış? Ya hocam benim ilk bildiğim şey şu. Adana'da şurada bir Çukurova var. Çukurova bir delta ovası gitti. Hocam devam ediyorum. Adana'da Akyatan, Ağyatan lagünü vardı. Lagün gölleri vardı burada. Lagün deyince lütfen sadece şeye gitmeyin, İstanbul'a gitmeyin. İstanbul'da tabii ki de Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos lagünü var. Ama Adana'da da Akyatan, Ağyatan lagünü var. Hocam Traverten'e bakıyorum. Traverten yaklaşık olarak şuralarda. Denizli çevresinde görebilir miyim? Evet, görebilirim Traverten'i. Denizli çevresindeki Antalya'da da var arkadaşlar Traverten. Sadece Denizli'de yok. Falez. Hocam zaten falezin bol olduğu Geyik Dağları çevresinden, Taşeli Platosu'ndan, Teke Platosu'ndan geçmiş zaten. Bu da var. Ancak bu güzergah boyunca Sirk Gölü'nü göremez arkadaşlar. Çünkü Sirk Gölü buzul aşınımıyla meydana gelmiş göllerdir diyeceğiz. Ve buzul aşınımıyla meydana gelmiş göller mesela ülkemizde Kuzey Anadolu dağlarında yer alan Kaçkar Dağları ya da Aladağlar üzeri ya da arkadaşlar baktığımızda Uludağ üzerinde, bakın Uludağ'a gitmiyor, Çanakkale'ye doğru gitmiş. Bursa'ya doğru gitse olabilirdi bu. Ya da Hakkari, Cilo ve Sat Dağları üzerinde Sirk Gölü'ne rastlardık. O yüzden sorumuzun cevabı kesinlikle ne olacaktır? B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Gelelim 6. sorumuza. Yukarıdaki verilen oluşumların hangisinde dış kuvvetler etkili olmamıştır? Buna çok benzer soruyu ÖSYM iç kuvvetler olarak sordu. Ben bunu değiştirdim. Dış kuvvetler. Bakalım hadi tek tek kodlayalım arkadaşlar. Bir akyatan lagünü. Lagünler dalga birikimiyle oluşurlar. Yani dalgalarla oluştuğu için dış kuvvettir. Nemrut kalderası volkanik patlamayla oluşurlar. Yani volkanizmayla oluşurlar. Hocam volkanizma iç mi dış mı? İç kuvvettir diyeceğiz. Unutmayın iç kuvvet. Tamam mıdır? Şöyle iç kuvvet iyi yazıyorum. İç kuvvet.
Manavgat Şelalesi. Hocam şelale bir aşınım şekliydi. Diğer adı çağlayandı. O zaman bu ne aşınım şekli? Akarsu aşınım şekli, yani bir dış kuvvettir. Narman peribacası. Hocam peribacaları akarsu aşınımı ile etkilidir. Yani akarsunun aşınımı etkili burada. İlk önce akarsu, sonra rüzgarlar etkilidir. Peri bacasında temel dış kuvvet akarsulardır. Unutmayın. Hocam o zaman bu da nedir? Akarsu olduğuna göre dış kuvvettir. Dış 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 bir tane içimiz var. O da Nemrut Kalderası. Yani dış kuvvet etkili olmamıştır dediği için cevap yalnız 2. Yani arkadaşlar ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. 6. sorumuz da bu şekilde. Hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim mola vermeye zamanımız yok arkadaşlar. Hızlı, seri, pratik, akıllı, zekice çalışıyoruz ve inşallah sınavdan da elde edeceğimiz puanları alacağız arkadaşlar. Yukarıdaki bilgiler ile haritadaki yerler eşleştirildiğinde, ki ÖSYM'nin son yıllarda çok çok sevdiği bir soru tarzıdır. ÖSYM size burada bilgiler verir. Haritada bunları tek tek eşleştirmenizi ister. Tam olarak ÖSYM tarzı bir sorumuz. Lapya, Dolin, Uvala, Mağara. Hocam bunlar karstik şekiller değil mi? Evet, karstik şekiller Türkiye'de en fazla Akdeniz'de, yani 2 numarada Taşeli Platosu çevresinde görebilirim. Gelelim. V tipi vadi bulunur, hidroelektrik potansiyeli yüksektir demiş. Hocam V tipi vadi özellikle bakın bunu da 5'te göstermişim. Burada baktığımızda Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz çevresinde yaygındır ve hidroelektrik potansiyeli de burada yüksektir diyeceğiz. Yani 5 numara olacaktır. Dalga birikimiyle oluşan tombolodur. Değerli arkadaşlar, tombolo Balıkesir'de gördüğümüz, 4 numarada gördüğümüz Kapıdağ Yarımadası'nda tombolo vardır. Bir de Sinop'ta doğal bir tombolo, doğal bir limandır. Rüzgar aşınım ve birikim şekilleri yaygındır. Arkadaşlar rüzgar aşınım ve birikim şekilleri İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır. Çünkü kurak ve yarı kurak alanda bitki örtüsünün cılız olduğu yerde yaygındır. O yüzden bu da 1 olacaktır. Cevabımız 3 numara. 3 numarada akarsu birikiminden olan Delta Ovası vardır. Kızılırmak Nehri'nin oluşturduğu Bafra, Yeşilırmak Nehri'nin oluşturduğu Çarşamba Delta Ovası vardır. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Geliyoruz 8. sorumuza. Yatay tortul tabakaların bulunduğu yerlerde akarsular yataklarını derine doğru aşındırarak kanyon vadi adı verilen şekiller meydana getirirler. Bak kanyon vadileri de unutmayın, çok önemli. Buna göre hangisinde kanyon vadiye rastlamak mümkündür? Hocam ben şunu biliyorum. Batı Toroslar zaten karstik arazilerin yaygın olarak görüldüğü yerlerdir. Buralarda kanyon vadiyi kesinlikle görürüm. Doğrudur.
4 numara kesin olacak arkadaşlar. Sınavdaysanız böyle eleme yapın. 3 tane seçenek gitti bakın, ya C ya D. Ne yapıyoruz şimdi? Yukarıya bakmak yerine Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. C seçeneği bakayım doğru mu? Evet doğru arkadaşlar. C seçeneği oldu. Cevap burada 2, 2 <laughs> olacaktır. Bakın bazı şeyleri bilimsel olarak yapamıyoruz ama ne yapıyoruz? Böyle iman gücümüzü kullanarak yapabiliyoruz. 2 numaranın bulunduğu yer Kastamonu çevresi, Küre Dağları boyunca Valla Kanyonu, Çatak Kanyonu gibi, Horma Kanyonu gibi kanyonlarımız var burada. O yüzden burada da rastlanır arkadaşlar. Gerçekten iyi tuttu. Bir an tutmayacak sandım ama cevap C seçeneği olacak. Hocam niye D seçeneği değil? Çünkü 3 numara Ege bölgesi. Ege'de çok fazla kanyon vadiye rastlamayız. Çünkü Ege'nin zaten dağlık ve engebeli arazi yapısı çok az. O yüzden buralarda dar ve derin vadilere, kanyon vadilere rastlamak zor. Çünkü buralarda daha çok tabaka düzlüğü vadileri var arkadaşlar. Çok fazla ya da menderesli vadileri görüyoruz. 9. sorumuz. Buzulların aşındırması sonucunda oluşan sirklerin ve bu sirklerin birleşmesiyle oluşan hörgüç kayaların en belirgin örnekleri Türkiye'de hangi dağ silsilesi üzerinde görülmez? Arkadaşlar sirkleri hatırlıyor musunuz? Buzul aşınımıyla meydana gelir sirkler. Sirk gölleridir arkadaşlar. Buzul gölleridir bunlar. Uludağ'da var mı hocam? Vardır. Aladağlar üzerinde vardır. Sat Dağı. Ya hocam Sat Dağı nerede Türkiye'de? Cilo ve Sat Dağı diyoruz ya. Diğer adı Buzul Dağı'dır bunların. Hakkari'de gördüğümüz dağlardır, vardır. Hocam ya ben Kaçkar Dağı'nı görüyorum. Karçal Dağı nerede var? Artvin'e doğru giderken arkadaşlar Doğu Karadeniz Dağ silsilesinde Kaçkar Dağı'nı bitirdikten sonra hemen en sonda en doğuda Karçal Dağı vardır. Bunda da görürüz. Ancak Madra Dağı Ege bölgesindedir. Ege bölgesindeki dağlar çok fazla yüksek değildir. Bu bağlamda zaten sıcaklık da yüksek olduğu için buralarda sirk göllerine rastlanmaz. Cevap B seçeneğidir. Evet, güzel gidiyoruz değil mi? 10. soruya kadar geldik arkadaşlar. Dış kuvvetlerle ilgili şöyle bir dış kuvvetleri geniş manada gördük. İnşallah bu soru çözümleri sizlere faydalı oluyordur. Bilmiyorum, 3. Şeydeyiz, videodayız arkadaşlar. Bu arada yorumlarınızı tek tek okuyorum burada. Yani tek tek okuyorum ve tek tek cevaplıyorum. Yorum yazabilirsiniz. Hocam şurayı anlamadım, burayı anlamadım ya da şöyle olsa daha güzel olur gibi önerileri arkadaşlar ya da eleştiriniz varsa eleştiriye de açayım. Öneriye de her zaman açayım, her zaman yazabilirsiniz. Gelelim 10. sorumuza. Buzul şekillerine Türkiye'de deniz seviyesinde olmaması, yalnızca yüksek dağlık alanlarda rastlanması, Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanır? Hocam ya biz bunu sanki birinci, ikinci soruda çözmüştük. Evet arkadaşım, ÖSYM bunu bu tarzda sorabilir. Farklı soru tiplerini görün diye burada kullandım. Bakın.
Genelde şunu söylüyorum ben. ÖSYM'nin soru tiplerine aşina olmak için ÖSYM tarzı soruları ya da direkt ÖSYM'nin sorularını çözmeniz lazım. Bu yüzden de çıkmış soruları kitabı çıkarttım bu sene sizin için. Mutlaka alın çözün arkadaşlar. ÖSYM nasıl sormuş, hangi konuyla ilgili nasıl sorular sormuş o kitapta tek tek göreceksiniz. Bütün sınavlarda var. Açıklama kısmına koydum onu da. Buzul şekilleri niye Türkiye'de deniz seviyesinde yok? Çünkü hocam Türkiye ılıman kuşakta, Türkiye orta kuşakta. Orta kuşakta olduğumuz için bizim ülkemizde deniz seviyesinde buzullar yoktur diyeceğiz. Yüksek dağlık alanlarda vardır sadece. Bunun temel sebebi nedir diyoruz? Türkiye'nin orta kuşakta bulunması. Eğer Türkiye orta kuşakta değil de kutup kuşağında bulunsaydı, soğuk kuşakta bulunsaydı deniz seviyesinde rastlanırdı arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Gelelim 11. sorumuza. Türkiye'nin karstik yeraltı su sistemleri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Yeraltı su seviyesi genellikle yüzey topografyasına paralel olarak seyreder. Arkadaşlar şimdi bu bir dursun. A seçeneği dursun, devam edeceğiz şimdi. Sular kireç taşı, dolomit gibi çözünebilen kayaçlar içinde hareket eder. Doğrudur. Mağaralar ve yeraltı nehirleri bu sistemlerin karakteristik özellikleridir. Yeraltını aşındırdıkları için mağaralar oluşur. Doğrudur. Akifer beslenmeleri, akifer yeralttaki sular genellikle yüzey sularının düdenler aracılığıyla yer altına sızmasıyla gerçekleşir. Evet, doğrudur. Bu sistemler Akdeniz ve Ege bölgelerinde yaygındır. Doğrudur. Arkadaşlar bakın yeraltı su seviyesi yüzey topografyasına paralel olmaz diyeceğiz. Çünkü yer altını aşındırır ve aşındırarak devam eder arkadaşlar. O yüzden cevap A seçeneğidir diyoruz. Gelelim 12. soruya. 12. soru da gerçekten baba bir soru arkadaşlar. Son sorumuz bu. Son soruyu bu şekilde birazcık daha bizi yorabilecek bir soru. Ya inşallah böyle bir soru gelmez. Çünkü tek tek eşleştirmek zorunda kalırsınız. Birazcık sizleri ne yapar? Yorar, yıpratabilir. Hadi bakalım tek tek eşleştirelim burada. Tek tek bakalım isterseniz nereyi nereyle eşleştireceğiz. Dağlar kıyıya dik uzandığı için girinti çıkıntılı bir yapıya sahiptir. Bu durum çok sayıda koy ve körfezin ve burun ve yarımadanın oluşmasını sağlar. Arkadaşlar dağların kıyıya paralel uzandığı, dik uzandığı yer neresi? 3 numaradır. O yüzden 3 numara gitti. Devam edelim. Bura 3 diyeceğiz. Dağların kıyıya paralel uzandığı için kıyıda genellikle düz ve az girintilidir. Bu nedenle doğal liman sayısı azdır. Burada arkadaşlar 5 numarayı alabiliriz burada tabii ki de. 5 numarada neresi var? Doğu Karadeniz var. 5 numara gitti burada. Hocam diyeceksiniz ki 2'yi ya da 4'ü alamaz mıydık? 2'yi alabilirdik aslında ama onun zaten burada şey var. Eski akarsu vadilerinin deniz seviyesi yükselmesi sonucunda sular altında kalır. Arkadaşlar bu Ria kıyı tipidir. Ria kıyı tipi burada neresi arkadaşlar? 1 numarada gördüğümüz Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı ve Gökova Körfezi Muğla'da bunlar Ria kıyı tipidir diyeceğiz. Yani 1 numarada gitti burada.
Dağların kıyıya paralel uzandığı bir bölgede dağ sırtlarının deniz suları altına kalmasıyla oluşur ve dağların yüksek kesimleri adalar şeklinde. İşte bu da Dalmaçyalı kıyı tipidir. Antalya Finike Kaş çevresinde görürüz. 2 numarada gitti. 4 numarada arkadaşlar ne var? Kalanklı kıyı var. Mersin Silifke çevresinde gördüğümüz kalanklı kıyı var. Cevap D seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte 12 adet soru çözdük ve bunları daha detay, daha anlatarak böyle hem konu özeti, kısa kısa konu özeti hem de sorularla pekiştirdik. Sizlere çok sıkmak istemiyorum. O yüzden derslerimiz genellikle 20-30 dakika olacak arkadaşlar. İlk iki video birazcık uzun oldu, 40 dakikalar oldu ama genel itibariyle 20 dakika 30 dakikada pratik, net, anlaşılır ve özellikle konuyu tekrar edici bir kampımız olacak. Ki kampımız 3. günde Türkiye'de dış kuvvetlerle devam etti. Bunu bitirdik. Bundan sonraki dersimizde çok çok önemli Türkiye'de akarsular ve Türkiye'de göller dersinde bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Lütfen videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.